Aşk senin için nasıl bir şey? Bu kadar şiirlere, kelimeleri şiirle bezemiş, şiire dönüştürmüş biri olarak. Yani bence çok kıymetli bir şey yapıyorsun. Ben Rupi Kaur çok seviyorum, şair. Ee, böyle ay Rupi Kaur'u oku, çok güzel şiirleri var.
Hımm, çok bilmiyorum aslında. Hı.
Ee, kadın olmaya dair daha çok kadınların acıları, kadın olmak, kadın bedeni, e, kadın özgürlüğü, kadın zorluklarını anlatan çok güzel şiirleri var.
Hı. Hımm.
Şimdi Türkçeleştirildi birçok kitabı, şiir kitabı. Çok tavsiye ederim okumanı.
Evet.
Bana böyle hani senin de e, şiirlerin öyle geliyor. Şiir kitabı?
Ya, ben aslında yazdım, eee, şiir de yazdım, yazılar da yazdım.
Evet. Evet.
Eee, ya, orada benim mükemmeliyetçi tarafım beni böyle geri, eee, bıraktı. Yani, hani, bunları yayınlamalı mıyım, yayınlamamalı mıyım, şimdi mi zamanı?
Neden?
Eee, bir de çok meşgulüm, yani müzikle ilgili konserler falan derken.
Yayın evine vereceksin, basacak.
O kadar diyorsun ama ben onlara bir daha bir daha bakacağım falan diye öyle bir insanım.
Evet. Gerçekten yapma o kadar ya.
Evet. Hımm.
Bizi mahrum etme en azından.
Evet, onlar bir köşede. Aslında, eee, tam pandemiden önce çok hevesliydim.
Tamam.
Orada pandemi girdi, böyle bir dağıldık falan, kaldı. Bunu tamamlayacağım.
Ne olur ya iki bin yirmi, evet ne olur iki bin yirmi dörtte bunu düşün.
Burada sana sözüm olsun.
Çünkü çok güzel kelimeleri anlamlandıran bir kadınsın sen. Hüznü böyle damar damar yaşatıyorsun yani diye düşünüyorum.
Hımm.
Bu noktada aşk nerede? Çünkü yani senle böyle deli aşk, kelebekler uçuşuyordu, pembeydi, mordu gibi konuşulmazmış da aşkın hüznü konuşulurmuş gibi bir duygusu var bende sendeki hikayede.
Hımm. Hımm. Öyle mi? A, ama şarkılarda genelde aşkın hüznünden bahsediyoruz.
Evet.
Mutlu aşk şarkısı çok az.
Neden?
Bilmiyorum, eee, mutluluğu anlatmayı istemiyor insanlar. Belki ben de dâhil. Eee, üzüntümüzü anlatarak azaltmak istiyoruz acımızı, kederimizi anlatarak aca a azaltmak istiyoruz.
Hmm.
Belki o sebeptendir ya da o tür durumlarda daha da yüksek duygular içerisinde oluyoruz.
Seni besler mi bu aşk acısı mesela?
Belki o yüzden.
Yoksa aşkta mutluluk mu besler?
Eee, yani, eee, yazarken beslediği zamanlar oldu ama insan zamanla değişiyor.
Hı hı.
Şu an aşkla mutluluk beni çok daha fazla besliyor.
Değil mi? Biraz ben de seni...
Evet, yaşam enerjimi yükseltiyor.
Evet. Yani biraz senin böyle dönüşümde olduğunu hissediyor gibiyim ben de. Daha o melankolik hal gidiyor, sis dağılıyor gibi.
Öyle. Hı. Ha, yani arada sırada oluyor tabii ki. Eee, yeni yazdığım şarkılarda da var. Eee, a ama yani şimdi bir bir kapkaranlık bir yer var. Orada yaşamanın hiçbir âlemi olmadığını düşünmeye başladım, fark etmeye başladım İlerleyen zaman içerisinde.
Evet.
Eee, Yani tabii ki a- acı, keder fa- bunlar yaşamın içinde var. Bunları inkar edemeyiz. O da çok yüzeysel geliyor. Eee, ama sürekli orada kalmanın manası yok. Yani baktığında gerçekten bu dünyadan gelip geçeceğiz.
Doğru.
Niye bu dünyanın eee, tadını çıkartmayalım sürekli acılar içerisinde? Yoktan acılar iç- içerisinde. Çünkü bir gerçek acılar var. Hiçbirimizin kaçamadığı. Bir de kendi içimize yarattığımız ve büyüttüklerimiz var ya.
Hı hı.
E, ben dönem dönem orada çok kalıyordum. Artık kalmıyorum çok şükür. <chuckles>
Evet, bu iyi bir şey aslında. Haklısın.
Evet. <chuckles>
Şimdi çok yoğun bir dönem seni bekliyor. Turneye çıkıyorsun. Diyarbakır'dan başlıyorsun. Mardin, Urfa, Gaziantep, Konya, Kayseri, Ankara, İstanbul, Adana, Eskişehir.
Evet. Evet.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde de İstanbul Kongre Merkezi'nde büyük bir konsere hazırlanıyorsun.
Evet.
Bunların hepsi doğru değil mi?
Doğru, evet.
Ee, ve çok önemli bu. yirmi üç Şubat'ta yeni şarkın çıkıyor.
Yes.
Hemen ondan bahsedelim istersen.
Ay.
Turnedeyken sen şarkı çıkıyor.
Turnenin için, evet evet, turnedeyken şarkı çıkıyor.
Aa. Ama turnede şarkıyı söylemeye başlıyor musun?
Söylerim ya, dayanabileceğimi zannetmiyorum.
Bence de. Ya on yedisinde şimdi çıkıp da beş gün söylememek olmaz.
<chuckles> Evet, eee, kesinlikle söylerim.
Evet.
Çok heyecanlıyım. Sahnede söylediğim ilk an çok zevkli oluyor çünkü.
Evet.
Eee, şarkı mesela oldukça yani, ya acıların içinden geçmekten bahsediyor ama aşk acısı değil. Genel olarak çünkü belki bu son yıllarda, eee, daha o, o kadar çok şeyle mücadele etmek zorunda kaldık ki bütün dünya aslında. Eee, başka şeylerden de bahsetme ihtiyacı duydum.
Ne adı şarkının?
<chuckles> Bıçak.
Oo, bayağı acılı bir şey.
Evet, keskin. Evet.
Birazcık mırıldanacak mısın bize?
<laughs> Yok şimdi mıra- mırıldanmayayım. Ya mırıldanmayayım, kalsın yirmi üç Şubat'a.
Mırıldanmayacak mısın?
Olur mu?
Bekleyelim diyorsun.
Bekle.
Peki, beklerim. Peki asıl YouTube için altı şarkılık bir Türk sanat müziği projesi hazırlamışsın.
Ah, o beni çok heyecanlandırıyor.
Bunu merak ettim.
Ya bu aslında altı şarkılık değil, altısını kaydettik. E, vi- videolarını da ayrı olarak çektik.
Tamam.
Devamını hazırlıyoruz şu anda. Ee, yani benim daha önce nostalji albümlerim vardı biliyorsun. Ama orada hep biz e, stüdyoda hücum kayıttan bahsederdik. Onu gerçekleştirememiştik. Bu defa bütün müzisyenler aynı anda giriyor.
Hücum kayıt ne demek?
Eski bütün bizim sevdiğimiz o plaklar, hatta kasetlerin bir kısmı böyle kaydedilmiş. Şimdi çok dijital bir ortamdayız ya.
Evet. Evet.
Yani defalarca tekrar ediyorsun falan filan ama hep her zaman ilk kayıt en güzelidir. Bu yani hani bilinir ve biz yine de almaya devam ederiz belki daha iyisi olsun diye. Ee, burada çok e, Beş tane müzisyen arkadaşımla beraber, eee, çok coşkulu kayıtlar yaptık. Yani, hani, o kadar güzeldi ki işte o aşktı, gerçekten aşktı.
Değil mi?
Eee, birbirimizden geçen bir enerjiyle oluşan. Eee, o yüzden o iş beni aşırı başka türlü heyecanlandırdı. Eee, hem uzun yıllardır yapmak istediğim bir şeyi gerçekleştirdiğim için hem, eee, şarkıları çok sevdim. Eee, videolarımızı da çok sevdim.
Hangi eserler? Altısı. Bunu söyleyebilecek miyiz?
E, söylerim, değil mi?
Ay hadi onu söyle bari. <laughs>
Eee, şeyi çok seviyorum, Kaderimde Hep Güzeli Aradım. Onu çok seviyorum. Ondan sonra Sen Kimseyi Sevemezsin. Onu çok seviyorum.
Güzel.
En sevdiklerim onlar oldu galiba. Eee, ya sadece Türk sanat müziği değil bu arada. Eee, arada böyle hani, eee, biraz pop gibi tınlayan şarkılar da var. Eee, değişik oldu. Biraz caz gibi de tınlıyor.
Ha.
Eee, İnşallah sen de bizim kadar seversin. Sizler de bizim kadar seversiniz.
Peki ne zaman e, izleyeceğiz biz dijital platformda?
Eee, yanılmıyorsam üç Mart'ta yayınlayacağım.
Ha, o da Mart ayında.
Evet, o da Mart ayında, evet.
Tamam, şu on beş gün içinde aslında seni yeni yeni eserlerde çok çok dinleyebileceğiz.
Evet.
Bu güzel bir şey.
Ya ben, eee, b- çok, ııı, kendimi üretken hissettiğim bir dönemin içerisine girdim.
Evet.
Eee, bu kayıtları gerçekleştirdim. Yeni albüm için şarkılar hazırladım. Eee, bu proje de bir albüme dönüşecek. Aynı zamanda, eee, single'ım da bir albümle bağlanacak. Bu yıl içerisinde aslında iki tane albüm çıkarmayı planlıyorum. iki bin yirmi dörtte belki bir de kitap.
Müthiş. Kitabı bekliyorum. Ben yani araya sıkıştırmayayım şimdi seni boğmayayım dedim ama.
<chuckles> Ama işte hep <chuckles> hep böyle şeyler, eee, nedeniyle biraz erteliyorum hep.
Ama hazırmış.
Yani albüm çıkacak, şarkı çıkacak.
Saymıyorum, hazırmış. O kenarda duruyormuş.
<chuckles> <chuckles>
Ben eminim çok güzel olduğuna.
Güzel.
Çok mu mükemmeliyetçisin gerçekten?
Ben öyleyim biraz, evet.
Ha.